Valide Sultan Halime'nin Kadere Meydan Okuyan Sırla Mühürlü Taht Planı. Masalımız Osmanlı Sarayı'nın ihtişamlı gölgelerinde başlar. 17. yüzyılın eşiğinde Topkapı'nın mermer zeminleri ve ipek perdeleri, imparatorluğun en derin, en kanlı sırrını saklıyordu. Hikayenin tam kalbinde, kafesin demir parmaklıkları ardında hapsedilmiş bir hayalet yatıyordu. Şehzade Mustafa. O, babası Sultan 3. Mehmet'in tahtına oturması gereken, ancak aklını 20 yıl süren tecridin karanlığında yitirmiş bir zavallıydı. Kader, onu hükümdarlık rüyasından çoktan silmişti. Fakat bir kadın, bu yazılmış kadere şiddetle isyan etti. Halime Sultan. Abhazya topraklarından getirilmiş, gözlerindeki sessiz ateşle haremde yükselmiş bu kadın, tarihi altüst etmeye yeminliydi. O, deli bir oğlu tam iki kez Osmanlı tahtına çıkaran, bir padişahın kanına giren, Kösem gibi bir rakibe diz çöktürmeyen tek valide sultan oldu. Halime'nin tüm hayatı o ilk günden itibaren çözülmesi imkansız bir sırla mühürlenmişti. Onu bu umutsuz ve tehlikeli oyunda tutan neydi? Sadece annelik sevgisi mi? Yoksa oğlunun hayatına karşılık verdiği, açığa çıkmamış kadim bir yemin mi, tüm stratejilerini ve hırsını yönlendiren o sırla mühürlü taht planı mı? Bölüm 1. Kösem'in Gölgesi ve Kanlı Yemin. Halime'nin yolculuğu haremin soğuk ve acımasız rekabetiyle başladı. Bir yanda o ve tek oğlu Mustafa, diğer yanda padişahın gözdesi, geleceğin en güçlü kadını olacak olan, zekası ve güzelliğiyle nam salmış Kösem Sultan ve Kösem'in hızla artan şehzade ordusu. Bu, sadece bir sevgi savaşı değil, tamamen bir hayatta kalma savaşıydı. Padişah 3. Mehmet tahta çıktığında, kardeş katli denilen o vahşi gelenekle 19 kardeşini boğdurdu. Sarayın boğuk çığlıkları Halime'nin ruhuna işlenmişti. Gelenek, Mustafa'nın da ölmesini emrediyordu. Ancak bir mucize oldu. Mustafa sağ kaldı. O kanlı gecede Halime, oğlunun canına karşılık kime, nasıl bir söz vermişti? Fısıltılar, Halime'nin sarayın en yaşlı ve en güçlü figürü olan Valide Safiye Sultan'a diz çöktüğünü, onun desteğini kazandığını söylüyordu.
Bu destek basit bir himaye miydi? Yoksa Halime'nin hayatını ve ruhunu ipotek altına alan, gelecekteki sadakatini garanti altına alan ağır bir akitleşme mi? Halime'nin ruhuna işlenen bu sırla mühürlü taht planının ilk ve en önemli kuralı o gece atılmıştı. Ne pahasına olursa olsun yaşayacaksın. Bölüm 2. Altın Kafes ve Deliliğin Planlanması. Kader, Halime'ye acı bir darbe vurdu. 1. Ahmet tahta geçtiğinde kardeş katli geleneğini uygulamadı. Bu, ilk bakışta bir lütuf gibi görünüyordu. Ancak Mustafa idam edilmedi. Kafes denilen o sessiz, ürkütücü hücreye hapsedildi. Burası, şehzadelerin dış dünyayla tüm bağlarının koparıldığı, zihinlerinin yavaşça çürüdüğü bir zindandı. Yıllar süren tecrit, Şehzade Mustafa'nın ruhunu çaldı. O artık masum bir şehzade değil, bazen duvarlarla konuşan, bazen boşluğa gülen dengesiz bir gölgeydi. Halime için bu bir trajediden farksızdı. Her ziyareti, oğlunun aklından bir parçanın daha kaybolduğunu gösteriyordu. Ancak Halime sadece bir anne değil, aynı zamanda hayatta kalmaya yemin etmiş bir savaşçıydı. O, oğlunun deliliğini herkesten saklamaya çalışırken bu durumu stratejik bir avantaja dönüştürmeyi düşündü. Eğer 1. Ahmet beklenmedik bir şekilde ölürse, akli durumu ne olursa olsun, hanedanın hayatta kalan en büyük erkeği Mustafa olacaktı. Halime, kafes duvarlarının gölgesinde bir annenin çaresizliğiyle bir politikacının tüyler ürpertici sabrını harmanlayan ince bir umut ipliği ördü. O, bu karanlık ihtimale dayalı intikam planını sabırla olgunlaştırdı. Tahtın ona gelmesini bekleyecekti. Bölüm 3. İlk Validelik. 96 günlük zafer ve büyük yıkım. Ve beklenen an geldi. 1. Ahmet genç yaşta vefat etti. Saray büyük bir krizle karşı karşıyaydı. Kösem'in şehzadeleri henüz çocuktu. Devlet erkanı riskli bir kararla Ekber ve Erşet kuralını işletmeye zorlandı. Hanedanın en yaşlı üyesi olan Mustafa tahta çıktı. Halime için bu bir zaferdi. Yıllarca süren korku ve entrika sonunda amacına ulaşmıştı.
O gün valide Bu kısa sürede Halime'nin güce olan açlığı ve Mustafa'nın tutarsız davranışları hızla devletin düzenini bozdu. Mustafa bazen alakasız yerlere hediyeler gönderiyor, bazen de divanda anlamsızca gülüyordu. Halime bu durumu örtbas etmeye çalıştıkça vezirler ve ulema arasındaki huzursuzluk arttı. Sonunda darbe kaçınılmaz oldu. Halime'nin valide sultanlık tacı oğluyla birlikte elinden alındı. Yerine Kösem'in oğlu II. Osman, Genç Osman tahta geçti. Halime büyük bir utanç ve öfkeyle kafese dönerken, sırla mühürlü planının bir sonraki aşamasının çok daha acımasız, çok daha kanlı olacağına yemin etti. O artık sadece bir anne değil, intikam peşinde koşan bir kraliçeydi. Bölüm 4. Kanlı Mühür. Kadere meydan okuyan entrika. Kafes bu kez Halime için bir hapishane değil, komuta merkezine dönüştü. Oğlu Mustafa'yı tahttan indiren Genç Osman'ı hedef aldı. Genç Osman'ın reformist kararları Yeniçerileri ve ulemayı karşısına almıştı. Halime bu zafiyeti gördü. Kafesin duvarları arasından güvenilir ağalar, sadık vezirler ve isyanın başını çeken Kara Davut Paşa gibi piyonlar aracılığıyla inanılmaz bir ayaklanmayı organize etti. Sarayın altındaki fısıltılar kısa sürede öfkeli bir kükremeye dönüştü. 1622'de isyan patlak verdi. Yeniçeriler Genç Osman'ı tahttan indirdi ve Mustafa tarihte eşi benzeri görülmemiş şekilde ikinci kez tahta çıktı. Bu tüm kadere ve geleneğe yapılmış açık bir meydan okumaydı. Halime zaferin ardından sırla mühürlü intikamını gerçekleştirdi. Emir soğuktu ve kesindi. Genç Osman'ın idamı. Bir padişahın, bir valide sultanın emriyle boğdurulması. Bu Osmanlı tarihinde bir ilkti. Halime sadece tahtı değil, aynı zamanda tarihi kontrol etme arzusunun zirvesini yaşıyordu. Artık geri dönüş yoktu. O, taht uğruna bir padişahın kanını dökmüş, kadere attığı zarın bedelini en ağır şekilde ödemeye başlamıştı.
Bölüm 5. Son Perde. Yazılmış kaderin tiryakisi ve Kösem'in vakti. Halime'nin kanla mühürlenmiş ikinci valide sultanlığı, getirdiği kan ve kaos nedeniyle hızla eridi. Oğlu Mustafa'nın dengesizliği ve Halime'nin sürekli vezir değiştirerek yarattığı yönetim boşluğu, devleti kritik bir çöküş noktasına sürüklemişti. İşte tam bu anda, hikayenin başından beri gölgede bekleyen o asıl güç sahneye çıktı. Kösem Sultan. Yıllardır sessizdi. Sabırla beklemişti. Kösem, Halime'nin kendi elleriyle yarattığı kaosu izledi ve bu kaostan doğan boşluğu doldurmaya hazırdı. Halime'nin tüm destekçileri teker teker tasfiye edilirken, 1623'te saray artık bu dengesizliğe son verme kararı aldı. Mustafa ikinci ve son kez tahttan indirildi. Tahta, Kösem'in 11 yaşındaki oğlu 4. Murat geçti. Bu kez Kösem, saltanat naibesi, vekil kraliçe rolünü üstlenerek Osmanlı'nın mutlak ve resmi gücünü ele geçirdi. Halime'nin tüm taht planı sadece rakibinin gücünü sağlamlaştırmasına yaramıştı. Halime ve oğlu son kez kafese gönderildi. Valide Sultan Halime, kalan ömrünü kadere meydan okuma çabasının boşuna olduğunu görerek geçirdi. O, o ilk kanlı gecede ettiği yemine, o sırla mühürlü taht planına sadık kalmıştı. Onun mücadelesi ne tahtta kalmakla ne de hırsla ilgiliydi. Tamamen hayatta kalma borcuna adanmıştı. Ancak bu acımasız ve destansı mücadele ona sadece bir yenilgi ve Osmanlı tarihinin en dramatik, en kanlı miraslarından birini bıraktı. O tarihe sırrını çözdürmeden gömülen sultan olarak geçti.